Dostlar, bugün de Kadırga'dayız. Televizyon tamircileri kaldı mı bakalım. Bir de duyumlar aldık yani Afrika kökenli vatandaşlar çoğalmış burada.
Televizyoncu var mı? Ev şeyi var mı diye bakmaya geldik esasında. Gelme sebebimiz o.
Ne?
Ev
Feneri.
yani yakın ev Afrikalısı var mı diye bakmaya geldik.
Ha, ev zencisi.
Dedi ve ırkçılık yaptı.
Ev zencisi, ev zenci. Şimdi benim dünya liderim ev zencisi diyor da ben evime zenci almaz mıyım?
Değil mi?
Değil mi?
İkişer ikişer.
İkişer ikişer. Burada seçeceğiz. Boyumuzun ölçüsünü almaya geldik.
Hadi bakalım. Kilise var bu arada burada eski.
Evet. Yalnız zenciyle günah girersem gelir burada günah çıkarırım.
Vallahi çıkması zor artık onun.
He? <laughs>
Çıkması zor.
Burası kilisenin yurdu mu?
Oğlum ne yurdu var lan? Bence orada papaz kalıyordur.
Papaz mı, rahibeler mi?
Yurt rahibe zannetmiyorum burada olduğunu.
Altında da Çolakoğlu Simit var. O da meşhurdu bayağı.
Evet, Çolakoğlu Simit'e birazdan gelip çekim yaparız. Bir şeyler yeriz değil mi Hakkı Bey?
Evet. Yeriz.
Yeriz, yediririz.
Yeriz. Yediririz.
Boris'e gidemedik.
Yeter ki, he?
Boris'e gidemedik. En azından bunu yeriz.
Evet. Evet.
Evet Hakkı Bey.
Kaymak.
Şu anda hiç televizyoncu yok. Gördüğümüz gibi kalmamış.
Millet artık televizyon seyretmiyor. Herkes YouTube'da.
E fark etmez. O da televizyon. Smart televizyon.
He.
Oo. Nargileci açılmış.
Nargileler.
Telefoncu olmuş Hakkı Bey. Şu köşedeki Vodafone'cu televizyoncuydu mesela. Çok iyi hatırlıyorum.
He. Teknolojiye ayak uydurmuşlar.
Evet. Etrafta yalnız çok fazla otel ve pansiyon var.
Sokağın arkası deniz.
Sokağın arkası deniz. Yemeyen keriz.
Güzel. İçeriz.
Buralarda hep vardı. İleride var. İleriyi çekelim biraz. İstanbul Fish House açılmış.
Kapadokya.
Hiç televizyoncu yok. Check-in otel olmuş burası. Kahve. Buralara gelmeyenler için çok güzel çekimler yapıyoruz Hakkı Bey.
Evet. Ve birçok yere göre de temizmiş burası. Ben daha pis kirli bir şey bekliyordum.
Oğlum burası ne bekliyorsun? Çinge. Tövbe tövbe. Her yerimiz temiz abi.
Housekeeping arıyorlarmış. İhtiyacı olan varsa gelsin.
Sen git.
Housekeeping, Hotel Suite.
Housekeeping. Housekeeping değil.
He.
Temizliğe mi başlayacaksın yavrum odaları? Housekeeping'de.
<coughs> Aa, şey market. Üç harfli market.
3 harfli.
Ne yapıyoruz? Üç harflerden bir şey almıyoruz.
Niye almıyoruz? Sebep?
En büyük kazığı onlar attı bize.
Nasıl attı?
Bu kriz ortamlarında fiyatları arttırmasıyla şeyiyle. Ben bizzat şey yapmıyorum.
Vallahi 4-5 harflerde daha bir değişiklik yok bence. Hepsi aynı.
Onlar bunlar kadar acımasız değiller. Onlarca örneğim var. Ağzımı açtırtmayın şimdi beni.
O konu başka bir yerde. Onunla ayrı bir fikir çekelim. Evet Hakkı Bey.
Ev zencisine.
Devam edelim. Kadırga otoparkı varmış burada. Ekmekçimiz var. Kadırga. Ulan hiç televizyoncu yok lan.
Şu giden ev zencisi midir?
Bence sor ve dayak ye. Çekeriz, reytingin de artar.
Fatih Belediyesi Sanat Galerileri Kütüphanesi'ymiş burası.
Evet. Aha kim açılmış Hakkı Bey? Bu da üç harfli. Buna da takıntınız var mı?
Yok. Kime yok.
Boş ver. Biz yürümeye devam edelim. Kadırgamızı çekelim. Şu ilerisi daha güzeldir.
Kadırga'da gezmeye devam ediyoruz dostlar.
Tam tarihi yerine geldik.
Vallahi tam tarihi mekana geldik.
En tarihi yer.
Biraz çekinerek korkarak gelmiştik ama gördüğüm gayet birçok yerden düzgün.
Vallahi.
Bağcılardan temiz burası.
Nereden biliyorum Bağcılar'ı? Gittin mi? En son ne zaman gittin?
2-3 yıl oluyor gideli ama.
<laughs>
<laughs> Bağcılar tam Allah'a emanet.
Zaten Bağcılar.
He. Bu motorlar araçları mı bizi kapsıyor mu?
Biraz daha alırsak herhalde kapsayacak.
Devam edelim o zaman.
Devam edelim. Oo bak buraları dolu.
Bak fiş kebap.
Kebapçılar dolu abi, ben sana diyorum.
Evet.
Kebapçılar iş yapıyor.
Tarihi Kadırga'da Seda ablamın doğduğu evi arıyoruz.
Evini arıyoruz ya.
Evet.
Kadırga'da arıyorum belamı mı evimi?
Evime ev zencimi arıyorum.
Ev zencimi arıyorum. Evime zenci arıyorum.
<laughs> Evime zenci arıyorum. Seccade 280 liraymış. Namaz da kılamayacak insan artık.
Lan 280 lira yarım ekmek arası döner bedava bence.
<clears throat> Bu da tarihi mi?
Oo çekeli.
Evin unlu mamulleri.
Değil. Güzel. Devam edelim Hakkı. Buralara az gelip gitmedik zamanında. Hey gidi günler.
Güzel ve temiz duruyor.
Oo bak barbekücü. Sana diyorum barbekücülerde iş var.
Barbekü. Natural.
Natural. Eski İstanbul. Bak, tur da açılmış. Altın boynuz turu da çıkarayım mı seni? Burası ya, mezar. Şurası. Hayret kalmış demek yatır var burada. Yoksa alırlar da aşağı.
Olabilir.
Hakkı Bey.
Televizyon tamiri mi?
Evet.
Bulduk sonunda.
Evet. Hakkı Bey kalmış.
Kalmış ama azınlık. Telefon ağırlıklı yine.
Olsun. Var mı var. Bulduk.
TV hastanesi. Aa.
Bakın bir tane daha bulduk. Tabii bu biraz Allah dolu.
Ben 20 yıl önce buna gelmiştim. Televizyonumu getirmiştim. Çok değişmiş.
Tamire devam.
Üstad kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hakkı Bey var. Aradık bulduk. Yok diyenlerin yüzüne şamar gibi.
Yok diyenler utansın.
Evet var. Son Mohikan bunlar.
Yalnız o geçen haftaki börekçi burada zenci kaynıyor dedi. O yüzden geldik. Daha bir iki tane gördük.
Veya saati değil Hakkı Bey. Saatleri de olabilir.
He.
Tabii ki.
O saatlerde gelmek lazım.
Sultan, Old Sultan Bey. Kazım.
Kadırga Limanı Caddesi.
Oo, kişçi.
O nedir Sait Bey?
Valla büyük ihtimal sabun ya da parfüm. Şu anda bir şey diyemiyorum ama güzel.
Güzel kokuyor.
Sokak arasında çok güzel geçtik Hakkı Bey.
Güzel kokuyor. Hürrem Sultan baharatları. O baharatı yiyince Süleyman mı diyoruz? Süleyman.
Süleyman desen de, Eco desen de bu saatten sonra hiçbir şey fark etmiyor. Yandım Allah desen daha güzel olur. Oo bak bistro açmışlar Hakkı Bey. 1662 yıllık.
Oo, o zamandan beri.
Vay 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 vay. İyi oldu buralara geldiğimiz. İyi oldu Hakkı Bey.
Evet. Ayasofya Gümüş.
Ama sırf gırtlak işi olmuş Hakkı Bey. Oh, testi kebabı.
Yani tarihi mekanlarımızı yedirtiyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Hiçbir şey yedirtmiyoruz. Bu gül gibi yer yapmışlar. Testi kebabı mı yiyeceğiz Hakkı Bey?
Testi kebabı güzel. Evet.
Devam edelim. Bak, baklava sanatı.
Sait Bey.
Buyurun.
Menü var burada.
Yıl yazıyor üstünde. Her yıldan kalma kapalı testi.
Kalkan da varmış 2500 lira.
Ucuz vallahi.
Tuzla balık 2000 lira. Testilisi nerede? Ha, testili, tavuk testi kebabı 1200 lira.
Evet.
Aa, nereye vermiyoruz ki?
Zaten vere vere bu hale geldi.
Evet. Kalkan mevsimi mi?
Yoktur. Bence bu buzluktan çıkıyor. Şuradan alıyorlardır, getiriyorlardır.
Aha.
Devam edelim Hakkı.
Yiyemeyeceğiz o zaman, testiyle idare edeceksiniz arkadaşlar.
Vallahi ben şeyi gördüm. Jumbo karides 8.000 lira.
Burada mı?
Yok. Ana, Bodrum fiyatı.
Burada. Art of baklava.
Bakın Art of baklava. Baklava sanatı.
Sanatsal baklava, baklava sanat.
Tabii. Bakayım Mona Lisa var mı aralarında? Bunlar Stomper olmuş. Kilo.
O çirkin karıyı mı yapacaklar Mona Lisa?
Valla çirkin karı, mirkin karı yılda kaç milyon kişi gidiyor, ne biçim para bırakıyor göreceğim diye.
Para bırakıyor, evet. Şu lokumlar güzel.
Evet.
Ev zencisi.
Ev zencisi. İlham kaynağımız.
<laughs> Ay. Pillisi var mı bunların acaba? Lokumların.
Bence bunu idare et. Oo, Sultanahmet'e doğru ilerliyoruz Hakkı Bey. Yalnız buralar bayağı güzel olmuş. Yalnız sokaklar tek yön.
Burası aşağı Sultanahmet mi, Küçük Ayasofya mı oluyordu?
Aşağı. Küçük Ayasofya.
Küçük Ayasofya değil mi?
Küçük Ayasofya. Buralarda zamanında ne gittin geldim 2000'li yılların başında.
Oo, o zaman Ruslar doluydu burası.
Tabii ki.
Sarının tadıydı.
Tabii ki.
Şimdi Esmer'in adına kaldık.
Vallahi tuttuğunu artık bu saatten sonra.
Aa, Sultan Süleyman Hamam.
Yedi su yıkanıp yıkanıp kurtarmaz seni buraları.
Televizyoncu bir tane daha Hakkı Bey. Bu da en eskilerinden biri kalmış.
Tamir. Hastane, televizyon hastanesi.
Evet, bir tane daha var. Üçüncü bulduk.
Yakut Restoran.
Bu arada hakikaten çıktığımız serüvende bulabildik 3 tane.
3 tane.
Bu şeye benzedi.
Yaşatmalıyız. Devlet sahip çıksın bunlara.
Evet, korumaya alsınlar.
Korumaya alsınlar. Breakfast.
Oo, buralar hep eskiden kapalıydı. Neler neler açılmış. Vay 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 vay. Ziya Baba slow food. Yavaş yiyorsun. Acelesi yok.
Burası ne acaba Saidim?
Vallahi rengine göre sen tahmin et.
Ne shop diyorlardı bunlara? Bir shop diyorlar da.
Şop şop.
Shop.
Sen şop kısmında takılı kal. Baş kısmı belaya sokar.
Aa, Münhani Restoran. Bahçeli mahçeli.
Evet.
Sol tarafta baksana.
Çekeceğiz Hakkı Bey. Uzaktan tamamını alsın diye uğraşıyoruz. Evet, yolun sonuna doğru geliyoruz. Kadırgayı da bitiriyoruz Hakkı Bey.
Bitiriyoruz. Dostlar, Kadırga'yı da gezdik, dolaştık. Ev zencisi baktık ama bir şey bulamadık. Saati değil demek ki.
Kısmet. Kısmet.
Sabah erken saatte mi gelmek gerekiyor onlar için?
Hiç bilemiyorum. O işle ilgili sizsiniz. Ben bakmıyorum o kısma.
He, evime zenci arayacaktım.
Yok.
Valla umduğumdan çok güzel çıktı Kadırga. Temiz, bakımlı, düzenli, asayiş, berkemal, mekanlar güzel. Şaşırdım. Siz de şaşırmak istiyorsanız istiyor izleyin.
Çok değişik turistik yerleri var.
İster çıkıp gelin.
Gelip baksınlar.
Vedayı da eski İstanbul evi gördük.
Evinden, evet, şöyle bir restore edilmiş tam bir eski İstanbul evinin önünde cumbasıyla Kafe Casa de Madeira olmuş.
Cumbası.
İspanyolca olmuş.
Evet.
İspanyolcamız o kadar daha iyi olmadığı için.
Bu arada algoritmayı şaşırtalım. Bol bol beğenelim. Bol bol yorum yapalım. Paylaşalım. Abone olalım. Eşinize dostunuza tavsiye edelim.
Hadi arkadaşlar.
Ben size daha ne zenciler bulacağım.
Hadi.